Herkese söyler miyim seni çok seviyorum. Herkese söyler miyim seni çok seviyorum. Gördüğümden beri sana bayılıyorum. Tanıdığımdan beri sana bayılıyorum. Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel adamı? Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel adamı? Bu sözleri yazmaya acılarla başladım. Bu sözleri yazmaya acılarla başladım. Aşık bir Emine'ye oldu çıktı adım. Aşık bir Emine'ye oldu çıktı adım. Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel adam?
Önce bir bulut
Altına üstüne atayırım imzamı.
sana
Hiç kaçırır mıyım böyle güzel ortamı?
sonra bir hayal ve olabildiğince bir türlü üzerinizden atamayacağınız bir başınızı kaldırıp göğe bakmaya ihtiyaç. Gökyüzünü içinizde hissedin.
Arkadan konuşamam yüzüne söyleyirim.
Kendinizi
Arkadan konuşamam yüzüne söyleyirim. Tanıdığımdan beri sana bayılıyorum. Tanıdığımdan beri sana bayılıyorum. Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel adam? Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel ortamı? Oldum alası bittim eridim bu insana. Oldum alası bittim eridim bu insana. Bunlar değil misin diye başkalarına. Bunlar değil misin diye başkalarına. Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel adamı? Altına üstüne atayırım imzamı. Hiç kaçırır mıyım böyle güzel ortamı?
Altına üstüne atayırım imzamı, hiç kaçırır mıyım böyle güzel adamı? Altına üstüne atayırım imzamı, hiç kaçırır mıyım böyle güzel adamı? Altına üstüne atayırım imzamı, hiç kaçırır mıyım böyle güzel ortamı?
<laughs> Emine Hanım çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Karadenizli kadınlar çok açık sözlü değil mi? <laughs>
<laughs> Ben öyleyim de <laughs> gerisini bilmem.
Çoğu da öyle galiba.
Kıvırtmayı sevmem. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Evet, çok güzel. Peki Akif Bey, muhtarlarımızın çok sayıda görevleri var biliyoruz.
Evet.
Bunlar arasında siz tabii yeni konumunuzla da belki artı görevler de üstlendiniz. Muhtarların özellikle sosyal dayanışma alanında yoksullara yardım, muhtaçlara yardım ve ne bileyim ihtiyaç sahiplerini belirleme gibi görevleri var. Genel olarak bize o görevlerden söz etseniz ve sizin de fazladan üstlendiğiniz ama yine topluma yönelik hizmet verdiğiniz alanlara girseniz.
Evet. Yani şimdi muhtarlıkların tabii her muhtarımızın kendi mahallesinde muhtarlığın dışında bir sürü derneklerde görevleri var. Yani cami derneklerinde olsun, okul derneklerinde olsun, diğer STK'larda olsun, hepsinde var.
Hemşerilik derneklerinde olsun,
Tabii bunun dışında bizim sosyal yardımlaşma vakıflarında her ilçemizde iki tane muhtarımız her sene görev alıyor. Bu mütevelli heyetlerinde burada görev alıyor.
mütevelliyette.
İl mütevelli heyetinde görev alıyor bir köy ve bir mahalle muhtarımız. Bunun dışında kurullarda görev. Mesela ben İstanbul Valiliği İnsan Hakları Kurulu'nda yönetim kurulu üyesiyim.
Orada ne yapıyorsunuz? Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Mütevelliyetinde yardımlar dağıtılıyor.
Evet, evet.
O heyettesiniz ama İnsan Hakları Kurulu'ndan da biraz söz etseniz.
Yani İnsan Hakları. Yani bu Avrupa Birliği ile beraber şimdi burada bakanlıktan biz il bazında olduğumuz için diğer ilçelerde de var İnsan Hakları Kurulları. Burada da arkadaşlarımız var. İlçelerdeki gelen dosyaları inceleyip bunları araştırmasını yapılarak yani insan hak ihlalinde bir şikayet varsa bu konuyla ilgili dosyalar size geliyor.
Ne tür dosyalar? Haklarının çiğnendiği ihlalleri dediğimiz
Mesela ben valilikte olduğum için genelde bakanlıktan il bazında geliyor böyle. Nedir mesela bir cezaevinde bir vatandaşımız işte benim haklarım ihlal ediliyor diye geliyor dilekçesiyle biz valiliğimizle, sayın vali yardımcılarımızla beraber bir kurul oluşturuyoruz.
konuyu
Bu kurul orada gidip araştırma yapıyor, inceleme yapıyor. Bunun hakkında işte görüşmeler yapılıyor şeyle beraber, kurumla beraber.
bu ister cezaevinden ister başka bir yerden şikayeti olan bir vatan.
Her yer. Yani mesela karakollar olabiliyor, hastaneler olabiliyor. Mesela özel bir iş yerinde bir insan hakkı ihlali olmuş oluyor. İş maaşıyla veyahut emekliyle ilgili bir ihlali olmuş oluyor.
Tabii.
Bunlar araştırılıyor. Bununla ilgili raporlar hazırlanıp tabii kesinlikle her konuda, yani her konuda en son şey olarak bize geliyor ilde.
Diyelim ki kadın veya erkek tacize uğramışsa onlar dahi araştırılıyor değil mi?
Biz de bunların raporlarını, araştırmaları yapılarak Raporlayıp, dosyalayıp ilgili makamlara iletiyoruz bunları.
Çok güzel. Size döneyim muhtarım. Özellikle de bildiğim kadarıyla siz de kendi ilçenizde Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı Mütevelli Heyeti'ndesiniz.
Evet.
Hem oradaki görevinizin nasıl geçtiğini, sizi nasıl etkilediğini bize anlatsanız, hem de muhtarların sosyal yardım görevini böyle gözümüzde bir resim olarak çizseniz.
Şöyle diyeyim, her ilçede Akif Başkan da anlattığı gibi muhtarların katkıları mütevelli heyetlerine var. İki tane muhtarımız seçiliyor. Bunlardan bir tanesi ben Şişli'de olduğum için, bir tanesi de benim. Bu mütevelli heyetin içinde Kaymakam Beyimiz başkanlığını yapıyor. Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkanımız, Mal Müdürümüz, Sağlık Müdürümüz, Emniyet Müdürümüz, STK'lardan da iki kişi katılıyor ve bu kurul oluşturuluyor. Müracaatlar oluyor vakfa. Bu yardım istekleri oluyor.
Yardım istekleri değil mi?
İşte şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu gururla söyleyebilirim. Sayın Kaymakamım şu geçtiğimiz ay içinde 4 tane uyuşturucu müptelası olan, alışkanlığı olan kardeşimizi, çocuğumuzu tedavi ettirmeye başladı ve sonuçlar almaya başladık.
Evet. Çok güzel.
Şişli'de bu konu hakikaten inanıyorum Türkiye'nin tüm genelindedir. Ben kendi ilçemdeki örnek vererek söylüyorum.
Örnek veriyorsunuz.
Diğer ilçelerde de, illerde de bu böyledir.
Benzer şeyler yapılıyordur tabii.
İnsanlar ihtiyaç sahibi olanlar var ve ihtiyaç sahibi olmayıp da devleti ne koparırsam kârdır mantığıyla zile görenler de var.
Zihniyetiyle görenler de.
Tabii bu kurullar buradaki ayrışmayı yapıyor. Şimdi
Burada da muhtarların ciddi bir görevi var değil mi?
tabii araştırması yapılmadan zaten hiçbir şey olmuyor. O kadar enteresan şeyler geliyor ki hocam, çok farklı istekler var. Yani gazimiz var. Bunun içinde şehit ailelerimiz var. Hakikaten çoluğu çocuğu olmayan bir sürü insanlar var.
Çalışamayan, engelli olan
Engelli olan, sakat. Yani bunları değerlendirmek lazım. Her şeyden evvel vicdan mahkeme önemli.
önemli. Evet.
Orada verilecek kararlar araştırılmadan, denetlenmeden verilen kararlar değildir. Bunlara ben tabii tek tek araştırılıyor.
Araştırılıyor diyorsunuz. Burada bir sorum olacak. Yardıma muhtaç olduğu halde ortaya çıkmayan, bu derdini anlatamayan fazla gururlu insanlar var. Ve bu kişiler kimi zaman yaşlı olabiliyorlar, engelli olabiliyorlar. Yani normal işlemleri takip etmekte bile, yürümekte bile zorlanabiliyorlar yerine göre. Bunlara yönelik neler yapıyorsunuz veya yapılmalı?
Muhtarın işte, evet, evet. Muhtarın işte işi burada başlıyor.
Muhtar o mahallesindeki kişilerin sözcüsü, temsilcisi. Kendisi bilmese bile bir alt komşusu, bir yan komşusu kulağı delik olacak.
Kulağı delik olacak zaten.
Yani muhtarın gözü açık, kulağı delik olacak. Onu tespit eder ve onun rencide etmeden,
Evet.
tabii ki gidip senin ne ihtiyacın var diye sorulmaz. Çay içmeye gider, ufak bir halatı sormaya gider, evinin ortamını görür, gider mutfağına bakar, dolabına bakar, yanında bir bayanla, azasıyla beraber oradaki evin iç halini, ruhunu inceler ve ona göre istekleri ve talepleri yerine tespit eder.
Halatı sorar, tespit eder. Hatta evraklarını, işlemlerini yapar değil mi yarın?
Her şeyini yapar. Her şeyini yapar. Tabii bu konuda çok muhtarlarımız sağ olsunlar emek hassastır.
Hassas değil mi?
Hassas olmaya mecbur.
Hatta şöyle durumlarla da karşılaşılmıyor mu? Yani zamanında o aile büyük iş sahibi, zengin ama iflas etmiş ve her şeye muhtaç. Var değil mi?
Tabii
Karşılaşıyor musunuz?
Söyleyemiyor.
gururuna yediremiyor.
Yediremiyor.
Evet.
Yani bakın zaten şimdi tabii iki çeşit fakir var. Bir avuç açan fakir var. Bir de kendini saklayan fakir var.
Evet.
Avuç açan fakir zaten gidiyor, savunuyor, alıyor.
Gidiyor, hakkını savunuyor.
Yani ekmeğini de alıyor, suyunu da alıyor.
Evet. Onun da hakkı, yani o sosyal devletsek madem değil mi?
Onu, tabii. Tabii. Onun da hakkı var.
Ona da bir şey dememek lazım.
Ama bir de demin anlattığınız örneklemeye baktığımız zaman gururuna yediremiyor.
Evet.
Gururuna yediremiyor. Yani belki ekmeğini suya batırıyor, yiyor ve açık vermiyor. İşte muhtarın bölgesini tanımasındaki avantajı bu. Gidip onu bulup ona gerekli yardımları sağlayabilecek kurumlarla diyalogları sağlamak.
Evet.
En önemlisi bu.
Çok, çok güzel. Peki size döneyim Akif Muhtarım. Muhtarlar bölgelerini tanıyacaklar, hane hane belki bütün o nüfus hareketliliğini bilecekler, sosyal sorunları bilecekler. Bu çerçevede belediyeler, kaymakamlıklar ve diğer kurumlara sizin önerileriniz, proje, iş, yatırım, devlet yatırım açısından da etkili oluyor mu? Sözünüz dinleniyor mu? Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Veya muhtarların bu anlamda kendilerini ifadede yaşadıkları zorluklar için neler söyleyeceksiniz?
Şimdi tabii ki yani her muhtarımız kendi mahallesiyle ilgili, kendi iliyle ilgili, kendi ilçesiyle ilgili, ülkesiyle ilgili projeler veyahut da katkılar sağlamak ister. Fakat öyle bir yetkimiz yok. Yani dinleniyor mu? Ha, dinleniyor da nedir mesela belediye meclisine girebiliyoruz. Fakat oy hakkımız ve şeyimiz yok. Sadece fikir ve öneri verebiliyorsunuz.
Oysa belediye meclislerinde de oy kullanmalısınız değil mi?
Oysa evet, nasıl olması gerekiyor? Ben şöyle söyleyeyim yani.
Nasıl olması gerekir? Evet.
Şimdi madem yerel yönetimlerle bu işler yürümesi gerekiyor, merkezi yönetimler bırakıp da daha sağlıklı olması için. Yani benim şahsi fikrim, yani benim savunduğum fikir şu. Yani belediye meclis üyesi nedir?
Şimdi bakıyoruz belediyelerde. Belediye meclis üyesi, ben Fatih'teyim veya A ilçesindeyim, B ilçesinden meclis üyesi olabiliyor. Olmaması gerekiyor. Hani ne olması gerekiyor? Eğer ben mahalle muhtarıysam, benim mahallemi temsil ediyorsam, ben mahallemle ilgili sorunları, sıkıntıları, dertleri iletmek zorundayım, bildirmek zorundayım ve öneriler sunmak zorundayım.
En iyi bilen
Doğru tabii ki.
Yaptırmak zorundayım.
kişiyim de aynı zamanda
O
O çevreyi
diyorsunuz.
zaman ben burada etkili olmak zorundayım.
bilen.
Bana bu yetkiyi vermek zorunda.
Doğru.
Ama şimdi bir merkezi zihniyet var. Yani ben burada bu yetkim var, ben bunu paylaşmayayım.
Ben yanlış mı anladım?
Düşüncesi o.
Başka yerden de diyelim ben Beylikdüzü'ndeyim. Başka yerinden gelip orada meclis üyesi mi oluyor?
Olabiliyor.
Onu anladım.
Olabilirsiniz tabii.
Milletvekili de olabiliyorsunuz.
Ha, ama milletvekili olsun da benim şeyim bölgemde ne işi var?
Meclis üyesi de o şekilde olabiliyor. Yani aynı ilçesinde oturmuyor.
Ne bilir ki benim sorunlarımı?
Sizi lider atıyor. Sizi lider atıyor.
İşte maalesef işte.
Bizi halk seçiyor.
Şimdi sizin öyle bir şansınız yok. Ben o mahallede oturmak zorundayım.
Evet.
Evet.
Oturmazsam aday olamıyorum.
Zaten muhtar olamıyorsunuz.
O da mı?
Lider sultası.
Olamıyorsun.
Ya ama bakın mantıklısı da bu.
Evet.
Eğer ben Fatih'te oturuyorsam ben Fatih'te
Evet. Evet.
Değil mi?
meclis üyesi olmak zorundayım.
Tabii ki.
Ben Fatih'in sıkıntılarını, sorunlarını çözmek için buraya aday oluyorum meclis üyesi.
Evet.
Evet.
Şimdi olması gereken şu. Meclis üyelikleri, tamam muhtarlar da meclis üyesi statüsünde olması gerekiyor. Yani mantıklısı da
Doğal üye olsalar değil mi?
Mantıklı da, mantıklı
olması da
Doğal meclis
da.
bu.
üyesi olsalar.
Yani ben şimdi bakın mahallenizde bir şey yapılıyor. Haberiniz olmuyor. Ondan, bir ruhsat veriliyor.
Oysa mecliste görüşülüyor.
Mesela niye? Herhangi bir internet kafe veyahut da restoran veyahut da herhangi bir ruhsat veriliyor.
Veya bir köşeye alışveriş merkezi yapılacak.
Haberiniz. Alışveriş. Şimdi yapıldıktan sonra veyahut ruhsat verildikten sonra başlıyor şikayetler. Ya işte orada şu yapılıyor, burada içki içiliyor, burada şu satılıyor. Bu sefer iptal ettirmek için uğraşıyorsunuz. Aslında yani bu yapılmadan muhtarın
Doğru.
Evet, evet.
görüşü, önerisi bizim değil. Bakın bu benim değil.
Mahallenin görüşü.
Mahallenin, halkın bana verdiği yetkiyle ben
Evet.
Evet.
bunu
Sorunu taşıyacaksınız.
Evet. Evet.
taşıyacağım.
Evet.
Aslında belki muhtarlara, Bülent Muhtarım, hem bu şekilde doğal üyelikler belediye meclislerinde hem de halkın nabzını da tutan kişiler oldukları için belirli konularda halkın görüşünü toplama gibi görevler, fonksiyonlar verilse siz ne düşünürsünüz muhtarlığın daha etkin hale gelmesi için?
Evet. Tabii şimdi şöyle bir şey var. Belediyeler seçildikten sonra 5 senelik stratejik planlar yaparlar. Yani 5 sene içinde ben ne yapacağım, ne edeceğim, ne malzeme alacağım, nerede ne tesis yapacağım gibi.
Ne yapacak 5 sene içinde? Evet.
Bunun görüşlerimizi almak için muhtarlara sorarlar. Yani benim belediyem bana soruyor.
Doğru.
Diğer belediyeler bunu soruyor mu bilemiyorum.
Sorması gerekir diyorsunuz.
Sorulması gerekir. Sorulması gerekir ki mahallesindeki eksiği, noksanı o muhtar bilir.
Bütün mahallelerden de toplanınca tüm ilçenin genel ihtiyaçları ve yatırım hedefleri ortaya çıkacaktır.
Ortaya çıkacak. Ortaya çıkacak. Şimdi demin Hanımefendinin dediği gibi işte ben Avcılar'da oturup da Kadıköy'de meclis üyesi olabilir miyim? Olursun. Olursun. Çünkü bir parti logosuyla giriyorsun. Bir sorunlarını bilemezsin.
Ama o yörenin sorunlarını bilemezsin mahalle.
Tabii.
Bilemezsin. Mesela Şişli 25 mahalle, 25 tane muhtar kendi mahallesinde ne olduğunu tek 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 bilir.
Ama bir başka mahalleyi bilemeyebilir.
Mahalle bilemez. Yani
Güzel. Peki şimdi Emine Hanım, siz ve ben muhtar da değiliz.
Evet. Ben de benim evin işini iyi bildiğime göre kimse gelip iş yapamaz orada.
<laughs> Ben evimin muhtarıyım mı diyorsunuz?
<laughs> Tabii ki.
Peki muhtar Emine Hanım, size sorayım. Mahalle muhtarlarından, köy muhtarlarından biz sade vatandaş olarak ne beklemeliyiz?
Evet. Evet.
Sizin görüşünüz nedir? Bu arada 4-5 dakikamız falan kaldı. Herkesin son görüşünü de alacağım.
Evet.
Programı kapatacağım. Sizi de son parçanızla izleyicilerimizle baş başa bırakacağım. O bilgiyi de vereyim.
Evet.
Kısaca muhtarlarımızdan ne bekliyorsunuz?
Ne beklemeliyiz? Muhtarlarımızdan ilk günkü olan o görevleri vardı ya. Hani o iş biraz alındı, soyutlandı üzerlerinden.
O kayıt yetkileri,
Onların tüm yetkilerini, tabii onların muhtarlarımızda olmasını, hakikaten eski yoksullarımıza nasıl ulaşılabileceği. Çok güzel şeyler anlattılar kendileri zaten.
sağ ol.
Bunları destekliyorum yani.
bu görevle bunları destekliyorsunuz. Peki belediye meclis üyesi olması, doğal meclis.
Kesinlikle. Meclis üyeliğini, onun olması gerektiğini böyle adım gibi istiyorum ben.
Evet, güzel.
Çünkü çok mantıklı.
Bu çok mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Evet.
Halkı temsil ettiği için kesinlikle orada olması gerekiyor mecliste.
Ve zaten o mahalleler sonuçta o toplanarak ilçenin tüm halkını temsil eden meclisler
Evet, tabii. Oyunu alarak orada tabii ki
Şimdi bu neye
olduklarına göre değil mi?
yerini almış.
benziyor? Şimdi önümüzde bir Cumhurbaşkanı seçim var. Kim seçecek? Kim seçecek?
<laughs> Bir halk
Evet, halk seçecek.
Halk seçecek.
seçecek.
Evet.
Yetkiyi halk veriyor.
Evet.
Bize de yetkiyi halk veriyor.
Evet, ama biz yetkili organlarda yokuz diyorsunuz. Peki o zaman AKİF AK, Sayın İstanbul Muhtarlar Federasyonu Başkan Vekilimiz ve siz hangi mahallenin muhtarıydınız aynı zamanda?
Ben Fatih İlçesi Molla Gürani Mahallesi muhtarıyım.
Muhtarısınız, sevgili muhtarımız. Sizin bu programa katkınıza çok teşekkür ediyorum. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir iki cümleyi alayım. Sonra kapanışı yapıp müzikle veda edeceğiz.
Ben hem şahsınız hem de Beykent TV'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir program oldu. İnşallah faydalı da olmuştur. Ya benim tek temennim şu.
Eminim olmuştur.
Yani muhtar olarak değil, bu kuruma hakikaten tüm insanlarımızın sahip çıkması gerekiyor. Çünkü bu bir gelenektir. Bu bir örf adettir. Yani bu yok olmasın. Hep beraber sahip çıkalım.
Evet.
Ya çünkü doğru bir.
Evet.
İnşallah bu doğruyu sayın halkımızla beraber ilelebet devam ettiririz.
Evet.
Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Emine Hanım'a da güzel şarkılarından ve türkülerinden, deyişlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sayın Bülent Abdullah Özen, siz ne diyeceksiniz son sözler olarak?
Ben de ben size teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum önce size de.
Kurumunuza teşekkür ederim. Dileklerimizi, isteklerimizi söyleyebildiğimiz bir mekanda Çok çok teşekkür ediyorum. Nasıl Ramazan'da davulcular lazımsa mahallelerde muhtarlar da lazım. Bu Osmanlı geleneğidir. Davulcu çıkar Ramazan'da maniler söyler. Muhtar manileri toplar. Ertesi sabah bazı yerlere iletmeye çalışır. Sevgili <laughs> arkadaşım da güzel manileriyle bitirelim biz isteriz.
Evet.
Çok teşekkür <laughs> Siz sağ olun, siz sağ olun.
Ağzına sağlık, emeğine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Emine Hanım, size de çok teşekkür ediyorum. Programımıza katıldınız, müziğinizle renk verdiniz, tat verdiniz.
Efendim. Ben size çok sağ olun.
Karadeniz insanının o güzel yaratıcı sanatçı yönünü de yansıttınız.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere ve kurumumuza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ayrıca muhtarlarımı tanıdığımdan çok memnun oldum.
Sağ olun, biz de. Biz de.
Çok güzel, çok değerli şeyler anlattılar.
Çok sağ olun. Evet, ben programı kapatayım izninizle.
Evet.
Sonra sizi izleyicilerimizle baş başa bırakacağım.
Buyurun.
Evet efendim, bugün de televizyon programını sona erdirdik. Sayın Emine Keser sizinle birlikte hepinize iyi günler diliyorum.
Kervanın başından yol geçeyi geçeyi, o yol geçeyi geçeyi. Gel akın kavuşalım, ömrüm geldi geçeyi, oy ömrüm geldi geçeyi. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. O kırmızı yanaktan, o kiraz dudaklardan benim payımı ayır. Evin başı yol oldu, ben geçtim de ne oldu, oy ben geçtim de ne oldu. El alem sevda etti, ben ettim de ne oldu, oy ben ettim de ne oldu. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. Bu sene funduklardan, bu sene kirazlardan benim payımı ayır. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. Çayır biçerim çayır, yanlarım cayır cayır. Bu sene funduklardan, bu sene kirazlardan benim payımı ayır.
Hem dinimizde hem özümüzde ayrı bir yeri olan namaz tüm İslam alemi için büyük bir vazifedir. Müslim olan küçükten büyüğe herkesin kulluk vazifesi farz ibadetimiz olan namaz ibadetini yapmak şimdi daha kolay. Namaz ibadetini en doğru şekilde yerine getirmek ve çocuklarımıza dinimizin vazgeçilmez farzını öğretmek isteyenlere çok güzel bir haberimiz var. Sizleri namaz kıldıran ve en son teknolojiyle hazırlanan namaz öğreten Zikir Seccade ile tanıştırmaktan mutluluk duyuyoruz. 7'den 70'e herkese çok faydalı olacak bu buluşla evinizde ailece, dededen toruna